Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dövme yaptırıyorum. Hint kınasından. Gül şekli.
İyi olalım.
Şöyle.
Hiç görüşemiyoruz.
Gül yaptırıyorum.
Nefesimi zor alıyorum vallahi.
Neredeyiz?
Akşam çok geç geldin, o yüzden arayamadım seni.
Karasu çarşısındayız arkadaşlar.
Bekledim, bekledim. Şimdi mecbur artık bu aralar.
<laughs>
Ama getiren var mı? Var var var. Ya seherlerle geliyorum ya çocuklar getiriyorlar.
Evet arkadaşlar.
Neye bakacaksın? Çalışıyorlar bak. Sen bakamazsın. Hep gelmiyorum yani.
Arkadaşlar normalde çocukların dövme yaptırması yasak ama Hint kınası olduğu için ben yaptırabiliyorum.
Çünkü bu geçici.
Evet, çünkü bu geçici.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bitmiş halini paylaşacağım. Az sonra bitmiş halinde beraber olacağız.
Az sonra bitmiş haliyle göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dövmem bitti. Şu şekilde bir dövme. Ay, çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Yo- ve yolunuz buraya, buralara düşerse, buraya Karasu'ya <laughs> düşerse bu, bu dövmeciye gelmeyi sakın unutmayın. Hoşçakalın.